Barış Kartalımızın envantere giriş törenine katılarak bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül'ün konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Değerli misafirler, kıymetli konuklar, havadan erken ihbar ve kontrol sistemlerine haiz Barış Kartalı AWACS uçaklarının envanterimize kazandırılmasıyla ilgili bu törende sizlerle birlikte bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bugün dünyanın ilk askeri havacılık teşkilatlarından biri olan ve Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözü temelinde her geçen gün gelişip güçlenen Türk Hava Kuvvetlerimiz için özel, anlamlı ve gurur duyulacak bir gündür. Nitekim bugün bundan yüz sene önce uçakla tanışan, ki Birinci Dünya Harbi'nde uçak kullanmış bir milletiz ve birçok vesilelerle de söylediğim gibi otomobilden, arabadan önce de uçak yapan bir ülkeyiz. Böyle bir ülkede AWACS'larla savunma yeteneğimizin daha ileri bir aşamaya getirildiği ve birçok kritik eşiğin aşıldığını görmekten de yine büyük bir mutluluk duyuyorum. Bunu basit bir tedarik işlemi olarak görmemek gerek. Biraz önce de Sayın Hava Kuvvetleri Komutanımız ve Sayın Başbakan anlattığı gibi birçok yerli tedarikçinin ve şirketin de bu çalışmalara katıldığı ve neticede karşılıklı birçok teknoloji transferinin, bilgi akışının olduğu da bir gerçektir. Ama her şeyin ötesinde AWACS'lar tıpkı F on altı savaş uçakları gibi Türk havacılık ve savunmasında çok önemli bir dönemi başlatmıştır ve çok önemli bir aşama olmuştur. Artık nasıl F on altılar Türkiye'nin hava gücünü güçlü ve başka bir sahaya ve seviyeye yükselttiyse AWACS'lar da aynı şekilde Türk Hava Kuvvetleri'nin gücünü daha da yükseğe çıkartmışlardır. Zira AWACS'lar dünyada çok az sayılı ülkede bulunan çok sofistike ve çok gelişmiş hava araçlarıdır. AWACS'lar aynı zamanda modern harp teknolojisinin ve başından beri en eski üyelerinden biri olduğumuz NATO savunma doktrininde vazgeçilmez unsurlarından birisidir. Sadece hava araçlarını değil, füzeler ve diğer havadaki her türlü uçan ve tehdit oluşturan, her şeyi gören ve onların tehdit olmaktan çıkmasını sağlayan çok gelişmiş uçaklardır. Bu uçaklar sadece radar işlevi de görmemektedirler. Yine biraz önce hep beraber bilgilendirildiğimiz gibi her biri aynı zamanda uçan komuta kontrol merkezi hüviyetinde olan uçaklardır. Bu özellikleri itibariyle adeta kuvvet çarpanı mahiyeti taşımaktadırlar ve gücümüze de güç katmaktadırlar. AWACS'lardan kesintisiz olarak yirmi dört saat boyunca elde edilecek veriler sınır kontrollerini daha etkin yapmamıza ve ayrıca Avrupa'nın güney kanadının güvenliğinin de en etkin şekilde sağlanmasına yol açacaktır. Kıymetli misafirler, hatırlarsınız bu tür uçaklar Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğündeki koalisyon güçleri tarafından bin dokuz yüz doksan bir yılında Körfez Savaşı'nda kullanılmıştı ve etkin bir şekilde muharip görevlerinin çok süratli yerine getirilmesini temin etmişti. Biz de ikinci Körfez Savaşı'nda müttefiklerimizden elde ettiğimiz AWACS ve patrolleri etkin bir şekilde o zaman kullanmıştık. Hatta o zaman AWACS'lar bugünkü bu jet, Konya üçüncü Hava Jet üstünde üstlenmişlerdi. O gün misafir olan gelen AWACS'lar bugün artık kendi malımız ve kendi envanterimizdedir. Hatta öyle ki bu uçakları her gördüğümüzde bunlar ne zaman gelecek diye beklerdik. Çünkü bunlara ilk sahip olma arzumuz iki bin iki yıllarında ortaya çıktığında hatırlıyorum. O zaman iki bin iki yılındaki Başbakanlık süremde ilk toplantılar yapılmıştı. Daha sonra iki bin üç yılında kararları verdiniz, ilk ödemeler yapıldı. Uzun bir gecikme oldu ama belki de bu gecikme biraz hayırlı da olmuş diyebiliriz. Çünkü bu süre içerisindeki her türlü elektronik ve high-tech, bütün bunların bu temin ettiğimiz AWACS'lara yerleştirilmesi ve bu AWACS'ların çok daha sofistike hale gelmesine yol açmış oldu. Neticede dünyada çok az ülkede olan Bu gelişmiş uçaklara sahip olmak sadece Türk Hava Kuvvetleri'ni değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, Türk Ordusu'nu ve Türkiye Cumhuriyeti'ni çok daha güçlü ve Türkiye'yi müttefikleri içerisinde çok daha ayrı bir konuma taşımıştır. Unutmayalım ki ihtiyaç olduğunda zaman zaman belki müttefiklerimizle birlikte de kullanacağız bu uçakları. O bakımdan bu uçaklara sahip olmak şüphesiz ki Türkiye için büyük bir kaynak, gurur kaynağıdır. Değerli konuklar, bu uçakların uzun sahip olma süreci içerisinde hükümetlerimize, Sayın Başbakan'a, değerli Genelkurmay Başkanlarına, Hava Kuvvetleri Komutanı'na, değerli Milli Savunma Bakanlarına ve bütün bu süreç içerisinde görev alan birçok komutan, Savunma Sanayi Müsteşarlığımıza hepsinin çok büyük emekleri geçmiştir. İradeleriyle bu proje gerçekleşmiş ve bugün bunlara sahip olmanın haklı gururunu hep beraber yaşıyoruz. Bir kez daha hayırlı olsun. Bunlar sadece bizi güçlü hale getirmedi, aynı zamanda caydırıcılığımızı da çok daha pekiştirdi. Her zaman söylenen bir söz vardır. Cenge hazır olacaksınız ki sulh istiyorsanız. İsmini de barış koydunuz ama dörde tamamlanacak. Dördünün ismini de Doğu, Batı, Kuzey, Güney şeklinde gayet güzel tespit etmişsiniz. Bundan dolayı da tebrik ediyorum ve bu uçakların hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.